Değerli izleyiciler, kanalımdan merhabalar. Ee, erken bahar kontrollerini yapalım dedik. Ve bahar kontrolleriyle birlikte daraltma işlemini de yapacağız değerli izleyiciler, değerli arkadaşlar. Şimdi işlemlerimize başlayalım. Evet, kendi ürettiğimiz bir ana. Yavaş ol. Evet, görüyorsunuz. Bal stoğumuz, yastık balımızı bu şekil açmışlar. Yarıya kadar tüketmişler. Evet, arımızın mevcut durumu maşallah güzel. Evet, görüyorsunuz. Kıştan çıkmış. Bahar dönemi. Arımız şöyle güzel bir kapalı mevcudu geliştirmiş. E, polen ikameli e, kekimizle birlikte erken müdahale hayat kurtarır. Ve bu e, gördüğünüz bu nüfusla bu arı bu sene ikinci, üçüncü katı görecek bir arı olur. Evet, görüyorsunuz burada ana arımız burada. Şurada hareket etmekte. Şuraya kadar komple yavru atmış. Üşütmeden hemen arılarımızı yerine bırakalım. Evet, bu çıta da gördüğünüz gibi şu şekil yumurta atmış. Bugün Mart'ın kaçıydı?
Mart'ın dokuzu, onu.
onu, evet, on Mart iki bin yirmi beş. Günlüğümüz de bayağı güzel. Evet, şu tarafına da atmış. Kapalı yavru. Yer Doğu Anadolu, Bitlis, Adilcevaz. Tabii ki bizim Adilcevaz'ın balı da meşhur bir bal. Evet. Şu anda iki çıtanın yarısında kapalı yavruları mevcut. Arımız şu gördüğünüz iki çıtaya kendisini hapsetmiş. Ne yapacağız o zaman? Biz buna iki çıtaya hapsolduğuna göre nüfusu da bayağı güzel, gayet güzel bir nüfusu var. İki tane kemerli e, polenli balı var. Bir tane de yastık balı var. Ve bu iki taneye hapsolduğu için genişlemesi için biz, biz buna bunu bu şekilde de daraltabiliriz.
Evet, yastık balı da burada mevcut, görüyorsunuz. Kemer balları üzerinde. Ben bu arımızı şu şekilde yapacağım. Nüfusu biraz kalabalık olduğu için şöyle üç altı çıtada daraltacağım. Çıkaracağım. Evet, bizim bunun bölme tahtamız yoktu değil mi? Bölme tahtası bulmamız gerekiyor. Bir saniye. Evet, arımızın daha güzel gelişimini sağlaması için bu şekilde daraltma işlemini yapıyoruz. Parti kekimizi yemiş bitirmiş. İkinci parti keke geçmişiz. Evet. Arı şuraya kadar şuraya kadar e, şeyi sağlıyor. Mevcudu sağlıyor. E, yani ben bir taneyi daha çıkarırdım aslında. Ama e, havalar soğuk olduğu için sürekli açıp daraltmada bizi zorlar. Arının gücüne göre bu şekil bırakacağım. Bu şekil yoluna devam ettireceğim. Çünkü kapalı yavrusu da var. Yarın bir gün onlar da çıkarsa arıyı geliştirmeye yön verirler. Evet. Diğer kovanlarımızı da gördüğünüz gibi güçlü arılarımızı bu şekil. Daha zayıf arılarımızın da denk gelirse onun da videosunu çekeceğiz şimdi. Onların da daraltma şeklini size göstereceğim. Bu tarz videoların devamı ve kanalıma destek için abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.